Vizyoner projelerle Şanlıurfa'nın Harran ilçesinin çehresini değiştiren çalışmalara imza atan Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, tamamlanma aşamasında olan çarşı projesi alanında incelemelerde bulundu.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz ile vizyoner projeler birer birer hayata geçiyor. Çarşı projesiyle Harran ilçe merkezindeki büyük bir eksiklik daha giderilmiş olacak ve tarihi ilçede derme çatma iş yerlerinin sebep olduğu görüntü kirliliği sorunu da sona erecek. Çarşı projesinin ilk etapta 40 iş yeri olarak planlandığını ancak geçtiğimiz günlerde yeni bir temel atma töreni ile projedeki iş yeri sayısını 140'a çıkardıklarını belirten Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, proje alanında incelemelerde bulundu. Esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelerek sohbet eden Başkan Özyavuz, büyük bir ihtiyaca daha cevap verecek olan çalışmaların tamamlanma aşamasına gelmesinin gurur kaynağı olduğunu dile getirdi. Çok kısa süre içerisinde Harranlı esnafın derme çatma iş yerlerinden kurtulup yeni yapılan çarşıya taşınacağını belirten Başkan Özyavuz, vizyoner projelerle dahası katılımcı belediyecilik anlayışıyla Harran'ın yaralarına derman olduklarının altını çizdi. Geçtiğimiz günlerde temel atma töreni gerçekleştirdiklerini, projeye ilave iş yerlerindeki inşaat alanında ekiplerin tüm hızıyla çalışmalarını sürdürdüklerini söyleyen Başkan Özyavuz, derme çatma iş yerlerinin yıkımıyla birlikte de tarihi Harran ilçesine yakışmayan görüntü kirliliğinin de ortadan kalkacağını ifade etti. Esnaf ile de bir araya gelen Başkan Özyavuz, Harran'ın ve Harranlıların yaşadıkları sorunları çözüme kavuşturarak çalışmalara imza atmanın mutluluğunu yaşadıklarını ifade ederek katılımcı belediyecilik anlayışıyla hareket ettiklerini ve Harran halkının ihtiyaçları doğrultusunda proje üretip hayata geçirdiklerine vurgu yaptı.